Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us çekeceğiz tekrar. Ee, bir tane oda bulacağız ve sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Hemen şuradan bir yerine giriyorum. Evet. Burada oda dolu zaten. Hemen işte oda boş arkadaşlar. Hemen başka bir oda da bulalım. Evet arkadaşlar, ilk turumuzu başlıyoruz. Ee, takip etmeyi unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Evet, neyi olduk? İnsanız arkadaşlar. Bu tur maalesef insanız. Evet. Evet, görev falan yapacağız arkadaşlar. Hızlıca davranalım. Evet, ilk görevimi yapıyorum. Burada görev var mı? Yok, tamamdır. Şu anlık bir şey yok. Aynen. Aha, ışık şeyler oldu arkadaşlar. Işıklara bir şey oldu. Hemen tamir etmeye gideceğiz ama şu bir düğmeye bassana. Neyse, düğme bizi ilgilendirmiyor. Hızlıca gidiyoruz burada. Görev falan var mı? Evet, görevi bulduk arkadaşlar. Ne görevi bu? Evet, böyle bir görev buldum arkadaşlar. Rastgele bir görev arkadaşlar. Evet. İlk düğme basıldı arkadaşlar. Evet. Birisi ölmüş. Pembel ölmüş arkadaşlar. Evet, pembel öldü. Yapacak bir şey yok. Hızlıca oylar veriliyor. Evet, şu an belli değil yani kimin vereceği. Evet arkadaşlar, oylar verildi. Evet, Hertbray oldu arkadaşlar. Hertbray diye birisi oldu. Evet, hemen Herde Herde Dry e, imposter değilmiş. Yapacak bir şey yok. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca hemen. Evet, biraz hızlı davranmamız lazım. Evet, bakalım, şu an ışıklar kapalı, o yüzden ışıkları tamir edeceğiz. Evet, şu an ölmemeye çalışıyorum ama çok karanlık arkadaşlar. Hızlıca davranıyoruz. Evet, görev falan yok şu an. Evet, altta bir şeyler oluyor ama bilmiyorum. Hızlıca davranmamız lazım. Evet, tünele girebiliyorum tabii. Evet, hiç kimse yok. Ben tünellere falan bakabiliyoruz arkadaşlar, biz insan olduğumuz için. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmemeye dikkat ediyorum. Evet, şu an görev falan yok. Şu an kimse ölmedi arkadaşlar. Hızlıca bakıyoruz her yere. Evet, burada ne varmış? Bu ne arkadaşlar? Evet, görevmiş arkadaşlar. Görevi yaptık hemen. Hızlıca davranıyoruz. Evet, düğme basıldı arkadaşlar. Hızlıca. Evet, biri ölmüş arkadaşlar. T Fleet diye birisi ölmüş. Ya da oyundan çıkmış da olabilir. Bir bakalım biz şu an kaç kişiyiz? üç, altı, yedi, sekiz kişiyiz arkadaşlar. Yani daha fazla kişiyiz daha. Hızlıca davranmamız lazım. Imposter üç tane daha var hala. Yani şu an tehlikedeyiz.
Evet, oylar verilecek şimdi. Evet arkadaşlar, oylar veriliyor hızlıca. Az bir şey kaldı, evet, hızlı hızlı. Evet, oylar verildi. Evet. Bana çok vermişler. İki kişi bana vermiş. Beni öldürmeye çalışıyorlar ama ben impostor değilim. Evet, ortak karar verilmedi şu an. İki kişi arasında kaldı. Evet arkadaşlar, birazdan belli olacak. Yenilmiş olabiliriz belki. Hızlıca bakalım. Görev falan var mı? Evet. Impostor her yerde olabilir. Şu üç tane var arkadaşlar. Evet, hızlıca gidiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ee, hemen şöyle şuraya bakalım. Buraya iki kez baktık zaten. Evet, impostor bu arada olabilir. Çok korkuyorum ya. Impostor bu olabilir mi acaba? Buralara gelebilir ama. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an impostor yok. Arkadaşlar izlenmelerin artması lazım. Lütfen izleyin yani videolarımı. Evet. Şu an ölme ihtimalim var. Çünkü karışık her yer. Evet, kahverengili yaptı arkadaşlar. Hepiniz gördünüz. Hemen onu suçma, suçlamamız lazım hemen. Şu kahverengi. Evet, hemen kahverengili imposter'dır arkadaşlar. Evet, şu an kahverengili yani bence. Evet, birbirimize suç atıyoruz tabii ki. Hızlıca başlıyor. Evet arkadaşlar, tekrar e, iki berabere kaldı yine. Evet. Yine karar verilmedi arkadaşlar. Hayır. Olmadı bu sefer. İki impostor hala var. Şu kahverengi zaten impostor da bana katılmadı arkadaşlar bunlar. Şu an beş kişi kaldık. Evet, şu an belli değil yani. Beni öldürmeye çalışıyor. Impostor zaten. Evet, hala belli değil şu an. Ben direkt düğmeye basacağım. Evet, öldük arkadaşlar ve kaybettik. Ben dedim arkadaşlar. Dedim ki ben onlara, yani bu kahverengi netti zaten. Ama kimse bana katılmadı. Diğer tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tur başlıyor. Hızlıca seçiliyoruz arkadaşlar. İkinci tur e, on dakikalık bir video yapacağım zaten. Hemen hızlıca seçiliyoruz. Kim insan, kim imposter. Evet, bakalım neler olacak. Evet.
Evet, kim oldu? Evet, imposter'ız arkadaşlar bu sefer. Çok güzel. Şimdi abinizi izleyin. Evet, Sapis öyle bir şey yani. Evet arkadaşlar, ilk e, kurbanımı seçeceğim tabii ki. Evet, hızlıca ilk şeyimi seçmem lazım. Shift neymiş ya? Ha, bu şey. Evet. Evet, şu an birisinin e, kılına girdim. Yani beni bulmaları imkansız. Evet, oyları veriyoruz arkadaşlar hızlıca. Ben zaten kendi adımımı veda diyeceğim zaten. Çünkü azalmamız lazım. Evet. Kim olabilir? Bakacağız şimdi arkadaşlar. Ben zaten imposter'ım yani. Yani sıkıntı yok orada. Evet. Direkt oylar veriliyor arkadaşlar hızlıca. Evet. Birazdan açıklanacak. Evet. Kimse bana oy vermemiş. Çok güzel. Evet arkadaşlar, direkt yani olmadı bu sefer. Evet, geçiliyor şu an. Evet, şu an biz kazanmamız lazım arkadaşlar. Evet, birisinin kılığına gireceğim tekrar. Evet, hemen birisinin kılığına girdim. Evet, şu an e, saniye var arkadaşlar. Birazdan birini öldüreceğim. Evet, bu kırmızılı gördü. Evet, burada öldü arkadaşlar. Diğerini de öldüreceğim şimdi. Bak pembeliyim, bak bak suçu bana at işte. Şimdi kırmızılı pembeliğe suç atacak. Yani ben onun kılına girdiğim için mecburen kim atacak? Pembeli atacak. Yani mantıken. Evet. Bir kurban daha kestik arkadaşlar. Vallahi çok iyi şu an. Bak direkt Zofel'i suçladılar. Zofel hangisi? Evet, şu an Zofel kim ya? Dur bir bakalım. Kakaoyu Spor Kilet. Bak arkadaşlar, direkt pembele veriyorum. Zaten o olacak. Direkt ölecek artık. Imposterlar kazanacak yani. Evet arkadaşlar, oylar verildi. Evet, Kakaoyu Spor öldü. Evet, imposter değildi zaten. Ben onun kılına girdim. Ya, anladınız mı? Onun kılına girdim yani. Evet, devam ediyoruz. Hala üç imposter var. Evet, bu oyun çok iyi oynuyorum ben ya. Evet, birisinin kılına daha gireceğim tabii ki. Şu an kapılar açılmıyor. Evet. Hemen açıldı hemen. Şu an Evet, şu biraz hemen öldürdüm bunu. Direkt öldürdüm arkadaşlar. Evet, direkt öl- birisini öldürdüm. Evet. Evet, direkt şu an ee, dokuz kişi kaldık. üç kişi zaten imposter arkadaşlar. Direkt oyları vereceğiz. Bakalım kazanacak mıyız? Evet arkadaşlar, oylar verildi ve bana verdiler. Maalesef kaybettim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, öldüm bu şu an. Hayır, ölmemişiz. Tamam, devam ediyoruz. Şu an şey oldu ya. Benim impostor olduğumu biliyorlar zaten. Şimdi birine suç atmam lazım arkadaşlar. Yani birinin kılına girmem lazım hızlıca. Yoksa beni fark ediyorlar. Hemen direkt şuraya girelim. Hemen shift. Bence şunun yerine geçelim. Evet, direkt bu adamın yerine geçtim. Evet, direkt. Ee, şimdi direkt, direkt evet, bunu hemen öldürüyorum. Zaten öldü bu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Evet, şu an adamı bulmam lazım. Başka bir adam kurban bulmam lazım arkadaşlar. Evet, biri öldü. Evet, şu an iki kişi ölmüş. Şu an el bizde rahat. Evet, suçu bana atacaklar ama bilmiyorum yani. İnşallah atmazlar. Şu an hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, oylar verildi ve bir tane impostor arkadaşımız öldü. Maalesef onu kaybettik arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Onun yerine biz varız arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. İnşallah biz kazanırız. Öyle olacak zaten. Hızlıca hareket etmem lazım. Evet, burada kamera falan var. Evet. Şu an bir kurban bulmam lazım arkadaşlar. Evet, bu impostor arkadaşımız zaten. Direkt bir kişiyi öldürdüm arkadaşlar. Bir de hemen kılığa girelim. Evet, direkt şeye bastım. Evet. Direkt birini suçluyorum. Yoksa beni suçlayacaklar. Evet. Raving, Raving Back. Direkt Raving Back Web'i suçladım. Direkt Raving Back'i suçlayacağım arkadaşlar. Yoksa ben öleceğim.
Evet, direkt oyları veriyoruz. Raven gibi V B veriyorum direkt. Evet, az bir şey kaldı zaten arkadaşlar. Saviter ki git lan. Beni suçluyor ikide bir. Maç soru de şerefsiz ya. Oğlum sen bizdensin zaten. Evet arkadaşlar, ben öldüm maalesef. Ya bu impostor arkadaşım yüzünden. Şerefsiz beni görmüştü. Yapacak bir şey yok. Evet, bir impostor kaldı. Evet arkadaşlar, e, kaybettik maalesef. O salak yüzünden. Evet, bu salak yüzünden kaybettik. Gitti beni eledi, sonra kendini elettirdi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.